Yardım etmenin, yardım etmenin çok bencilce aslında bir e, enerjisi var. Yardım etmek insanı iyileştiren bir şey. Benim en derinde bulduğum şey bu. Sana bir şey dediğim zaman ve o sana geçtiğinde ve sen o hareketi yapabildiğinde bak senin bu irislerinde böyle mikronluk bir açılma oluyor. Tamam mı böyle? Gibi. O an insan tüyleri diken diken oluyor. Çünkü diyorsun ki yardım edebildim. Bu o kadar enteresan bir şey ki sadece spor anlamında söylemeyeyim. Yani atıyorum bir teyze pazar torbası taşımaya çalışıyor ve taşıyamıyor ya. Orada da aynı şeyi yaşıyorsun. Bu böyle aslında bencil ve bir vampir gibi hissediyorsun kendini. Hani insanın kanını emmiyorsun da insanların hayır duasını almak diyormuşum ben şimdi. <laughs> İnsanların o yani yardımdan sonraki hissettikleri o modu görmek e, beni en çok tetikleyen şey oldu.